Kasım ayında da çeşitli ödemelere dair bakanlıkların resmi internet sitelerinden ve sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyuna bilgi veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın toplumun farklı kesimlerine sağlayacağı sosyal yardım ödemelerine dair kasım ayının ortalarına doğru yaklaştıkça araştırmalar hız kazandı. Kasım ayının ortalarında çeşitli destek ödemelerinin hesaplara yatacağı tahmin ediliyor. Ödemeler yapıldıkça bakanlığın resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyunun bilgilendirilmesi beklenirken, Tarım ve Orman Bakanlığı da çeşitli ödemelere ilişkin açıklamalarda bulunuyor. Bu kapsamda, Kasım ayının ilk tarımsal destek ödemesinin geçtiğimiz hafta iletilmesinin ardından, yeni ödemeler ile ilgili de Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı açıklamalarda bulunuyor. Tarım Bakanlığı ödemeleri. Önceki hafta cuma günü Kasım ayının ilk tarımsal destek ödemesi ülke genelindeki çiftçilerin hesaplarına yatırıldı. Ödemelerin sağlanmasının ardından, dört farklı alt başlıktan oluşan tarımsal destek ödemelerine dair bakanlığın resmi internet sitesi üzerinden bilgilendirme metni yayınlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilere ilettiği tarımsal destek ödemelerinin ardından, önümüzdeki süreçte de farklı alt başlıklardan oluşan tarımsal desteklerin verilmesi bekleniyor. Tarımsal desteklere dair çiftçilerin araştırmaları hız kesmeden devam ederken, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da on dokuz bin üreticiye Ekim ayı içerisinde hasar tazminatı ödemesi gerçekleştirildiğini belirtti. Söz konusu ödemelere dair sosyal medya hesabı üzerinden paylaşımda bulunan Bakan Yumaklı, T A R S I M ile üreticilerimizin emeğini sigorta altına alıyoruz. Bu kapsamda on dokuz bin üreticimize Ekim ayı içerisinde toplam bir virgül bir milyar T L hasar tazminatı ödemesi gerçekleştirdik. Çiftçilerimizin her daim yanlarında olmaya devam edeceğiz, ifadelerine yer verdi. Kasım ayının ilk tarımsal destek ödemesi geçtiğimiz hafta cuma günü çiftçilere verilmişti. Dört farklı alt başlıktan oluşan tarımsal destek ödemesinin iletilmesinin ardından, Kasım ayının ortalarına doğru yaklaşırken yeni tarımsal destek ödemelerine ilişkin bekleyiş başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı, Kasım ayında da belirli bir takvime göre tarımsal destek ödemelerini çiftçilere sağlayacak. Ödemelerin ne zaman yapılacağına dair bakanlık henüz resmi bir açıklamada bulunmadı ancak genellikle cuma günleri tarımsal destek ödemeleri verildiği için Kasım ayında da benzer bir sürecin işleyeceği tahmin ediliyor.